Hepinize kocaman öpücüklerimi gönderiyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Çok şükür, elhamdülillah bizler iyi diyelim, iyi olalım Allah'ın izniyle. Vallahi her şey için, her ama her şey için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız diyorum. Bugünkü videoma başlıyorum. Bugün çamaşırları makineme koydum. Bulaşıkları makineye koydum. Şimdi İsmet dört on iki. Ben de şimdi onu hiç uyandırmadım. E, evimi de biraz topladım ama süpürgemi de açmadım. Yalan değil. Gelince açarım çünkü o uyuyor, uyanmasın. Komşum çağırdı kahvaltıya. Ben ko- komşuma kahvaltıya gidiyorum. Hep birlikte gidelim. Ee, şimdi mantar toplamıştım biliyorsunuz. Böyle şişelere, kavanozlara koydum. Bunu ben kendime diye ayırdım. Şimdi komşuma da nasip olsun. Orada hep birlikte e, yapalım, yiyelim diye onu alıyorum yanıma. Ee, şimdi turşu alacaktım. Turşu da almıyorum. Onlar da ordulu. Kendisi, eşi ordulu ama kendisi Tokatlı gideceğim arkadaşım. Ee, biliyorlar çünkü turşuyu falan. Zöhre arkadaşıma gidiyorum. Şükran arkadaşımdan ağrı vesile oldu. Onun, ondan ağrı tanıdım. Böyle zincirleme işte. Onlar da kahvaltıya davet ettiler. Aslında ben davet edecektim ama İsmet sekiz, e, dört on iki olduğu için sekiz dört olsaydı işe giderlerdi. Ben çağırırdım ama inşallah bir dahaki niye ben çağırırım. Böyle güzel dostluklar, güzel e, kalıcı arkadaşlıklar daim olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Hepinizden Allah tekrar tekrar razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Allah ne muradınız varsa versin. Hayırsız olanları, e, hay, günümüzde hayırsız olanları hayırlıya çevirsin. Hayırlı günler, hayırlı yarınlarımız olsun inşallah. Güzel düşüncelerimiz, güzel umutlarımız hep daim olsun. Sizleri seviyorum tekrardan. E, ben şimdi e, gidiyorum. Vallahi bu ekranlara çıktığım zaman çok panik oluyorum arkadaşlar. Çok heyecanlanıyorum. Ne söyleyeceğimi bile-, bilemiyorum. Bazı arkadaşlarım sağ olsun, Allah razı olsun da Gülsüm Hanım biraz kitap oku diyor. Ne kadar böyle ım, okumaya, okusam da boş zamanlarımda böyle güzel sohbetler dinlesem de mesela dil terapisi olan programlara genelde bakıyorum işte, işte ama yine de he, ne kadar Ne olursan ol. Buraya çıkınca Gülsüm Hanım çok panik oluyor gerçekten. Ama olduğum gibi olmaya devam ediyorum. İnşallah sevenlerimden de sevmeyenlerimden de herkesten Allah bir binlerce razı olsun. Ne diyelim, sevenlerimiz de sağ olsun, sevmeyenlerimiz de sağ olsun. Allah herkesten razı olsun. Telefonumu aldım, şeyimi aldım. Hadi gidelim, benim yine çenem düşmeden. Bismillahirrahmanirrahim. Mutma, mutfağımı falan toparladım ama halılarımı kaldırdım, çırptım. E, tabii ki komşuma rahatsızlık vermeden. Ee, evde gelince süpürürüm inşallah. Kahvemi de içtim erkenden. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ortopedik terlik aldım. Ayağımda topuk dikeni var diyordum ya, bakın. Şöyle. Bunu dışarıda giymek için aldım. Evde de aldım. Telefonum çalıyor. Beni bekliyorlar herhalde. Ev terliğim ayrı. Rahat ettim ama. Öyle. Tavsiye ederim yani almak isteyenler. Telefonum çaldı, arıyorlar gel nerede kaldın diye. Bugün tripodumu götürüyorum yanımda. Çünkü bazen götürmüyorum yakın olduğu için. Hadi bismillah. Karşıya gidiyoruz arkadaşlar. Ee, İnşaatımız da son gaz devam ediyor. Vallahi musmulalara, töngellere iyi maşallah maşallah maşallah. Yaprağı kalmamış ama töngeli duruyor. Vallahi ne kadar da güzel. Vallahi şunlardan bir güzel yemek oluyor aslında. Alsa ya ne güzel. Şu bulgurunla falan soğanla ne güzel oluyor biliyor musunuz bunu? Ay vallahi tazecik, gencecik. Bir gün bunları toplarız inşallah. Naneler de taşmış bahçenin kenarına. Şu çiçeklerin güzelliğine ya Rabbim. Sanki at, böyle sahte çiçek gibi durmuş ama ne kadar güzel. Vallahi süper. Ben size Veliköy'de köyü yaşıyorum diyorum ya, bakın meyve ağaçları, ağaç. Çok güzel ya. Aynı köyüm gibi. Bu sene ayvalarda yoktu, ayva var. Pıtrak gibi. Bugün bir hafta sonra toplayalım vallahi.
Ben bunu hiç yememişim.
Ha, ye, sen yemedin mi bunlar? Çok güzel. Bu şey e, kadın hastalığına falan da çok iyi.
Bu.
Tabii canım.
Ben onu hiç yemedim, bilmiyorum.
Bundan ben yedim. Aynı ıspanak gibi mayhoş bir güzel tadı var.
Ya zehirlenirse?
Bu. Ne zehirlenmesi ya? Zehirlense.
Ben onu bilmiyorum.
Önce ben bunları böyle mesela çekiyorum. Gogul amcama soruyorum şeylerin faydalarını falan. İyi oluyor.
Vallahi ben yakın biliyordum. Bu yer, yürü yürü bitmiyor komşumu. İlk defa gidiyorum şimdi, yalan değil. Şükran komşumu biliyorum da ona yakın diye biliyordum. Orada tanışmıştık. Ama bayağı ara varmış. Şu karşıdaki mavi binalarmış. Şimdi bayağı uzaklaştık evde. Vallahi şu güzelliğe bak. Sanki kat, kat poster gibi. Kar yağınca daha güzel oluyor tabii. İnşallah bu sene kar yağar. Bolluk bereket olur. Ama şimdi ilkbahar gibi. Şu gökyüzünün maviliğini görüyor musunuz? Masmavi. Oğlum biz geldik, kucaklaştık, hoş, hoşlaştık. Fırının içindeki poğaçalar fosur fosur maşallah.
Bizler var ya, sırf Tokat'a ait biliyor musun?
Melemen de hazır.
Şöyle duruyor, dur dur.
Bu ne gülüm?
Bu bizim
Sofra iş sofra.
Sofra biliyorum da so
yöremize ait.
Sofra bezi.
Masa örtü, masa örtüsü diye geçiyor.
masa örtüsü hem de Tokat yöresine ait değil mi?
Mutfak. Evet.
El ee, Tokatlı'ya geldi.
Tokatlı'ya geldin zaten.
Ama kendisi Tokatlı da e, enişte Ordulu, ne yapalım?
Aynen doğru söylüyor.
İkisi bir araya her zaman düşecektin bir şey yok yani.
<laughs> Aynen öyle.
Nasip neredeyse oradasın.
Bugün beni savunuyor bak. <laughs> Ha?
Balkon hastaydı.
Neyi?
Balkona.
Camı diyor.
Açayım canım.
Şey, poğaçalar yandı ya.
Aha, aha, açayım, o ne demek?
Şunları bir kaldırak. İşte.
Ver onları balkona koyayım. Balkonum var benim.
Var var. Havasına da baksana.
Havası yerinde de onun.
Yani onu de, o adamda demedim. Kurtaran balkonum var. Kurtarıyor ya bizi.
Hop yavaş olun.
Vallahi senin sayende tanıdım biliyor musun?
Sen benim sayemde her şeyi tanımış oldun ha.
Vallahi ilk işe giderken sen...
Arkadaş, eş, dost çok tanıdım benim sayemde. Hiç onu yapmasaydın. Vallahi gerisi yeterdi gerçekten.
Yaptım ya. Aa, benimki farklı şekilde yapıyorum.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Tamam anladım da.
Bak şimdi bakın. Bu e, şeye ait bak.
Ha, dur dur.
Bunun şeyini göstereyim.
Bunları yemeye de insan lazım.
Ham maddesini göster.
İnsan.
Köyde salatalıklar biraz büyütüyoruz. O biraz büyüyor. Ondan sonra böyle ince ince kıyıyoruz.
Kabakla beraber.
Biber, domates, kabak. Yeni doğan işte kabaklardan. Bu şekilde kışa onu akşamdan e, bileğine tuzluyoruz. Sabah tuzu çıkıyor. Sıkarak bidonlara bastırıyoruz. Tuzluyoruz sonra da.
Vallahi şimdi bunu turşu kızartacak. Baharatlarını falan koydu. Tavaya yağını koydu. Oh. Ya yeter diye. Bir senin gülen yüzün, bir de bir bardak çayı.
Bunu yemek için insan lazım, insan.
Yani.
Olsun canım benim. Ne demek? Hem yiyeceğiz hem güleceğiz.
Aynen.
Benim ekmeğim meşhurdur. Ben Halil İbrahim'in kızıyım.
E?
Halil İbrahim'in.
Halil İbrahim'in mi?
Evet, benim babamın ismi Halil İbrahim.
Bu arkadaşımız Ordu'da bizim Korgan'da atçılık yapmış arkadaşlar. Oradan ağrı da bir şeylik var yani.
<laughs> Değil mi?
Bilgisi çoktu.
Çekiyor
Bir bilgisi var.
Bilgisi vardı.
Ee, bir, aslında sosyal medyada aktifsin değil mi sen şu anda? Dur.
Aktifim evet.
Ee,
Aslında aşçılık konusunda da e, şeyde Korgan Korgan Özledik Yağ'da paylaşılmıştım. Ben orada varım. Hem manav marketlik yapmıştım orada.
hmm,
Orada da e, videolarım vardı.
hmm. Da ben burada tanıdım yani.
Evet. Hemen ben şeyimi yapayım. Kuyma.
Şimdi sen insülinini mi ölçeceksin?
Kafam yerinde yok ha.
Evet.
Bugün havamda yokum.
Belli zaten. Gelirken belliydi.
Hiç havasında yok evet.
Ya ben çok yoruluyorum bir de çalışıyorum.
Bolca çok çalışmış bacım.
Yok hiç. O benim hakkım değil yani.
<laughs> Video çekiyor.
Öyle çalışma değil kızım, evde iş yapmış yani, yanlış anlama.
<laughs> Hemen dur.
E, misafirim gelecek dedi.
Dur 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 dur. Şimdi sen, senin bu arada doktorluğun da mı var?
Yani evde tansiyon aletim, şeker aletlerim hepsi mevcut.
<laughs> Şimdi arkadaşın şekerini ölçecek.
Şuradan çok bir şey acımadan olmuyor. Hafif hissedeceksin.
Dur bakalım, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hangi parmağın çok acımaz?
Hepsi dayandı. Uy.
Ben kahve içtim. Aç karnına ölçülmez değil mi?
Ölçülür kahvede bir şey olmaz.
Onda bir şey yok.
He, kahve içtim.
Kahvede ne olacak?
Varsa şeyin yedekte ben de ölçtüm. Bakayım şekerime bakayım.
Ölçüyorum ölçüyorum. Var niye olmasın? Çubuklarımız var.
Normalde şekerim yok ama
Ölçelim. Rahat ol. Kana da çıkmıyor bu karının ya.
bende kan var. Kanımdaki şey, vitamin değerleri az.
Vallahi çıkmıyor kız, bu ne?
Dur az ben çıkarım, sen çıkarmasını bilmiyorsun ya.
Çıkar çıkar.
Dur az.
Elin çok sert biliyor musun? Almıyor bak. Hah şimdi al.
Akşama kadar tabii de çuvalları öte taşı beri taşı işte çalış.
Al şunu.
Eller tabii sertleşir. Senin gibi evde oturmuyorum ben.
Var, senin şekerin yok bacım.
Yalan.
seksen altı.
İyi normal.
Hiçbir şeyin yok yani.
Niye kafam yerinde?
Altmış şeker.
<laughs> Niye kafam yerinde olmuyor ya?
Kafan yerinde olsun bence. Sen abartma bence, abartma.
Hayır abartmıyorum ya.
Sende hiç şeker meker yok. Seni de ölçelim mi?
Ölç, varsa yedekte varsa ölç bakalım.
Var canım, ölçeriz.
Hiç yoktan ölçmedim. Dur, şey kameranın önüne gel. Şu tarafa gel, tarafa.
Ha, kameram var, dur şunu alayım da çubuğu.
Dur bakalım ben de ölçtüreyim arkadaşlar.
Şimdi ne olur ne olmaz iğneleri değil.
Fark ediyor mu sağ sol?
Yok yok fark etmiyor.
Ha.
Nereden olsa kan çıkacak yani ne fark ediyor?
<laughs> Bende kansızlık yok canım, onu biliyorum da. Ama korkuyorum yine. <laughs> İğneyi görünce korkuyorum.
Koskoca kadın.
Ben de korkarım. Neyse. Bismillah.
Haptan korkmam. İğneden de elimdeki yani görmezsem korkmam da görüyorum ya şimdi.
Evet doğru söylüyorsun.
Sanki arı ısırmış gibi oldu ha.
He he şıfrıyor.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Ovuyorum ki çok acımasın diye. Bak kız düştü şey.
Bazı insanın eli hafif olur.
Senden hemşire olur ha.
Ha?
Niye soyunmadı hemşireliği okumadı?
Benim babam okutmadı kız, çok istedim okumamı.
Aynı, aynı, aynı. Ben de çok hemşire olmak istedim, oku- okumak istedim ama o
Hemşire değil, ben öğretmenliğe heves ediyorum hep.
ben hemşireliğe hevesliyim.
Eyvah.
Ay o kadar hissediyorum canım. İlk kanı sileceğiz.
Abartma o kadar.
Şey çıkar tekrar. İlk kanı siliyorum ya. Bir şey dedim.
Yeterli mi bu?
Bugün hiçbir şey yemedim biliyor musun? Şekerimi ölçtüreceğim yine. Tansiyon ilacımı da aç karnıma yedim.
Bak, bak. Bakalım sizin kanlarınız kaç. Ben sizin önünüzdeyimdir kesin. seksen altı lan. Ana ikizin de aynı lan. <laughs>
Aynen bir yolda yürüdük ya bu sabah ondandır.
İnanmıyorum ya. Aslında çok güzel bir şekeriniz var şu an. Şu arada güzel gittik.
Ee, aynen yolda yürüdük şimdi.
E siz şeker görmediniz. Bir de beni ölçün de bir bakalım bakalım.
Senin şekerin var.
Evet, turşunun altı kızarıyor.
Benim de tansiyonum var bak.
Bu, bir, biz onu yaparken bu da kızara dursun. Aha şurası kızarmıyor.
Şimdi kuymak yapacağız ya.
Kim yiyecek ben? O benim yiyeceklerim ayrı.
Ya bu kadar uğraşma Allah'ını seversen ya.
Belli zaten.
Uğraşma kurban olduğum.
Yok yok kuyma, kuymağı yapalım ya. Aha ben şurayı değiştirdim kız.
Kuymağı yapacağım.
İlla kafaya koydu ya.
Kuş muş yok yani.
Bu melemenin olmuş.
Olmuş mu? Onu yumurta kıralım bir tane. Bir tane yumurta kıralım mı?
Yumurtasız yapalım ya.
Yumurtasız mı? Onun tuzunu bakma şansın var mı?
He. Bak bakayım.
Oradan çay kaşığı al oradan bir şey
Yumurtasız olsun bu sefer.
Olsun canım, nasıl istersen.
al.
Bacım tuzumuz gayet güzel. Ben bunun altını söndürüyorum. Kuymağın şeyini mi koyayım?
Ne?
Senin karnın koyu ha.
Benim kanım biraz koyu geldi.
Evet. Bizim karnımız gibi değil bak. Seninki bayağı koyu. Evet.
E sen mi yaşlısın?
Hemen yaşlı yaşlılığa sığınma.
Ben yok yok gerçekten ya.
Sen daha bende.
Size bir komik bir şey anlatsam ya güle güle
Ay tamam.
Neyse.
kırılacaksınız. Şimdi söyleyemem.
Tamam.
Niye kız?
Sırası değil.
He tamam. Söyle.
Arkadaşlar şu e, hasır niyetindeki halılar benim çok hoşuma gitti yani. Ben de mutfağa böyle bir şey halı düşünüyordum ama vallahi kararım değişti bunu görünce. Hem temizliği de kolay değil mi buna?
Çok kolay. Yani gerçekten memnun kalıyorsun yani tavsiye ederim.
Size de hani fikir olsun diye.
Ben bunu şeyden aldım. Reklam yap, reklamını yapayım mı? Reklam. Reklam.
Evet.
Madam. Madam.
He.
Koko.
Sen zaten <laughs> e, güzelmiş vallahi.
Madam.
Ben de mutfağa böyle bir şey, koridorda da güzel.
Şunlar da var koridorlu koridorda.
Koridora falan her yere böyle almış. Ferah tutmuş yani. Güzel olmuş bence. Turşumuz da oluyor.
Hatta
Sofrayı bir yapsın da öyle.
<laughs> Olsun, sonra bir yapsın dedi öyle diye. Sonra bunu da yavaş yavaş hazırlanıyor. Ben de yardım edeyim. Bacım şimdi bize kuymağını yapıyor. Biz, bizdeki fırınlanmış oluyor ama Bim'de var diyorlar, mısır unu diyorlar ince kuymak için. O daha güzel oluyor diyorlar ama hiç denemedim.
bilmiyorum, bakalım bunu bir deneyek bakalım nasıl oluyor.
Ben görmedim.
Hı.
Çayın altına su şeye koydum, ketile koydum.
Şu bak balkonundaki çiçeklerine bayıldım.
Çektin mi?
Yok. Çekeyim mi?
Çekebilirsin.
Vallahi maydanoz bile yetiştiriyor diyorum ya. Bize her yer Karadeniz demişler ya. Vallahi maydanoz, soğan, e, dereotu, dereotu, rokası da var. Biberleri geçmiş ama. Baksanıza. Ama güneşten oluyor mu da bilmiyorum. Bakın. Karşısı da vallahi çamlık. Buradaki insan şey yapar mı ya? Vallahi şuraya çıksa, kahvesini al, alıp buraya çekse insan zaten nefesi açılır, içi açılır ya. Şuraya bak. Mis gibi. Bayıldım balkonuna ya. Gerçekten çok güzel. Çok güzel. Biz bu arkadaşımızla Şükran ablada buluşmuştuk Yufka'da falan da. Ee, Yufka'da falan buluşmuştuk. Video çekmiştik hatta. Ama e, videoyu silmişim yanlışlıkla yüklerken. Demek ki bugüne nasipmiş. Vallahi. Sardunyalara. Ya bunlardan rengarenk oluyor ya. Bayılıyorum ya. Bu aslında yetiştirmem lazım. Ama ben burada yapamıyorum arkadaşlar. Buradaki çiçeklerin ben köye gittiğimde bakan, bakım olmadığında e, bahçe çiçeklerine daha çok önem vermeye başladım bu arada. Öyle e, sürekli bir yerde sabit kalmam lazım çiçek yapmak için, şey yapmak için ama sabit olmadığım için zor oluyor. Bakalım kuymamız olmuştur. Bu da ne güzel çiçek açmış ya. Ay dikenler hep ya burada şey mumya gibi olmuş. Sert güzel. Kuyman hazır mı? Sen mi dek getirdin şimdi?
Yapacağız.
Ona karıştırtırıyor. Boş yok diyor.
Boş duran Allah da sevmezmiş.
Boş duranı Allah da sevmez, kul da sevmez diye bir laf varmış.
Kulların işine geliyor. Çalışmak istemiyor bazen insanlar. Yok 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 haliyle çalış arkadaşım.
Var.
Çalışsan her şey var.
Şimdi
Alışmışlar oturmaya yatmaya. Yok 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 yok.
Öyle deme.
Zamanında gençken
Bazen, bazen insanlara imkan yok ama çalışma
Vallahi bazen insanlar öyle.
bazı
Hayır, nasıl yok ya.
imkanları yok.
imkanı olup da çalışmayan diyor.
Çalışmayan insanlar var yani.
Yani o zaman tabii ki ben de karşıyım ama Rabbim herkesin rızkını verir bir türlü.
Ama şimdi çalışmayana da vermez gülüm.
Çalışmayana da gökten düşmüyor kendi kendine.
Vallahi şimdi ben zamanında çalışmasaydım şimdi rahat rahat oturabilir yani.
Emekli nasıl olacaktı?
Ama işte e, şimdi gençlerimize de e, biz
Ben de bak çalışıyorum, e, şey en azından yarım emekli olmak için uğraşıyorum.
he, şimdi gençlerimize de biz yanlış kötü örnek oluyoruz aslında, biliyor musun?
Ben şunu alayım aşkım.
Niye?
Tabii ki doğru söylüyor o.
Niye biliyor musun? Biz yemedik onlar yesin, biz giymedik onlar
Ona katılıyorum.
İşte yanlış yanlış.
yapsın, tembelliğe alıştıran biziz.
Evet aynen, gençlerimiz hep öyle oldu.
Ha, gençlerimiz bizim zamanımızda analarımız babalarımız bizi hep böyle şey yapıyordu. Ee, çalışın işte e, boş duran Allah sevmez. Öyle öyleydi da.
Köyde öyleydi.
Biz öyle büyüdük.
Biz öyle
Tabii.
Bizim bizim büyüme şeklimiz öyleydi.
köyde.
E, hani şey yaptık. Ben çocuklarıma da yaz tatillerinde çalıştırdım. İyi ki de çalıştırmışım. Öğrendiler, hayatı öğrendiler. Tembelliğe alıştırsaydım ne yapardım? Yani
Tembellik kadar kötü bir şey yok.
Eski zamanla şimdiki zaman çok farklı zaten.
yani armut pişe ağzıma düş olmuyor.
Tembellik kötü bir şey.
Şimdi bir de şey gençlerin yüzünü de güldüremezsin.
Memnuniyet,
Eskiden ne memnun edemezsin. Eskidenlere hiçbir şey yoktu. İnsanlar çok memnundu. Şimdi biliyor musun?
mutlu.
Ee, şöyle diyeyim. Eskiden eş dost birbirinin yanına giderdi.
Ekmeği kurutu.
Çat pat kapı. Hiç neyi var neyi yok sormazlardı. Ne bulurlarsa onu yerdi. Misafir umduğunu yemez, bulduğunu yerdi.
Aa bak
Şimdi evladına da gitsen müsait misin? Öyle gidiyorum. Eskiden öyle değildi. O zamanki zaman yine çok güzel zamanıydı.
çok güzeldi vallahi çok güzel.
Sevgi çoktu, saygı çoktu. Her şey çok güzeldi. Şimdi her şey var, huzur yok, mutlu değil insanlar.
Aynen katılıyorum.
Gerçekten öyle yani. Ha, oldu.
Oo, biraz daha sünmesi gerekiyor aslında.
Biraz daha erimesi lazım.
Niye sünmedi o kadar?
O azıcık o şey yapacak zaten. Yağ üstüne çıkacak o durunca. O yağını koydun ya.
Bu çok pişmiş biliyor musun?
Ondan sonra şimdi gerçekten e, zamanın çocuklarında e, mutsuzluk var. Hani aslında e, imkan var ama mutsuzluk da var.
Ama sana bir şey değil mi?
Ha,
Şimdi yanlış anlamayın da bu zamanın çocuklarını da biz yapıyoruz.
biz yapıyoruz. Onu dedim ya az önce.
Neden biliyor musun? Biz çok çektik, onlar çekmesin.
Aha.
Biz yorulduk, onlar yorulmasın.
Asla ben demiyorum.
Vallahi gerçekten insanlar hep bundan oluyor bu işler.
Ee, demedim de. Benim benim şimdi evlatlarım o şekil değiller yani. Gerçekten değiller.
Biz de ama bizim
Yapmıyorum yani.
Ben çocuklarımdan da memnunum. Allah onlardan memnun olsun.
Şey yapıyorum.
Allah razı olsun. Çocuklarımdan da memnunum.
şimdi zamana çocukları biraz şey.
Ama bundan sonraki gelen nesiller çok farklı.
Vallahi şimdiki şimdiki zamanı da bazen herkes kendine bulsun hatayı. Ee, gerçekten biz, ben de dahil bunu içinde yanlış anlama. Eğer bir çocuk saygısızsa demek ki biz bizde de var diye düşünmek lazım.
Aynen öyle. Bizim aynamız zaten çocuklarımız.
Yani o yüzden
Onlar küçük kamera biliyor musun?
He?
Onlar küçük kamera.
Yani onlar bizi bizden gördüğünü yapıyor, bizden izlediğini yapıyor mesela.
Gerçekten.
asla e, Çocuk saygısız diyoruz. Evet, ben geçen de koskoca oğluma da diyorum. Bak oğlum diyorum, çocuk yetiştiriyorsun. Çocuğun yanında tartışmayın. Çocuğun yanında kavga etmeyin. Çocuğa güzel güzel konuşun ki çocuk da güzel konuşmayı öğrensin.
Yarın bir gün örnek olacak onlara.
Allah öyle diyorum.
Aile, aile çocuğun
Gerçekten öyle.
Ya yani.
aynasıdır derler ya, ilk öğretim, ilk şey aileden başlıyor. Biz hırgür, tembel olursak çocuklarımız da tembel olur. Çö- Ay biz çocuklarımıza ha- her, haramı helalı öğretmezsek çocuklarımız da bilmez.
Oldu, oluştu
Biz ha- haramdan beslenirsek çocuklarımız da haramdan beslenir. Yani çocuklar resmen bizim kopyamız oluyor bence. Öyle düşünüyorum ama yanlış mı düşünüyorum?
Doğru. Yok, eski zaman çok güzeldi.
Dışarısı esiyor kız.
Hava nasıl güzel biliyor musun? Sanki böyle bahar havası.
Neyse değerli takipçilerim, gerçekten hani çocuklarımız, şimdiki çocuklar, gençler, bir de çocuklar şimdi
Çok güzel hava.
Oldu kız o.
ne yapıyorlar?
Oldu oldu.
Biz çalışıyoruz ya Zehra bacı.
Bak.
Daha sünmesi lazım da o peynirde.
Zehra bacı.
Efendim.
Biz çalışıyoruz ya. E, çocuklar sevgisiz büyüyorlar. Niye dersen anne yok, baba yok evde. E, büyükler de yok.
O da doğru. İşte.
Yani çocuklar sevgisiz büyüyor. Sevgisiz bir ortamda dışarıda sevgi arıyor diye düşünüyorum arkadaşlar.
Ortaya şeyler koysaydık. Altına ne koyacağım?
Bir şey olmaz mı?
Böyle mi?
Heh, söndürdüm. Senin bu yumurtan da pişmiştir. Onu da söndürüyorum.
Söndür, pişmiştir.
Vallahi bizim çocuklarımız bizim aynamızdır. Çocuklarımıza iyi örnek olmak istiyorsak böyle güzel arkadaşlarla, arkadaşların da ailesi de güzel olması lazım.
Kesinlikle katılıyorum.
Allah'ım cümlemizin evlatlarını korusun.
Amin, amin.
Amin.
Anne baba çok önemli.
Tabii canım.
Bak bir, bizi e, çoluğumuza çocuğumuza karşı mahcup etmesi.
Şimdiki zamanda aa,
Rabbim amin.
Ben peynir şey koyayım, dur bir dakika. Zeytin, zeytinsiz asla.
Bizim hemen hemen yok. Bizim hemen hemen huylarımız seninle aynı, biliyor musun? Ben de zeytin.
Değil mi?
E, zeytini hemen, zeytin peyniri oldu mu benim için bit, iş bitmiştir. Tat.
Zeytinsiz asla kahvaltı yapamıyorum.
Yok. Asla demiyorum da ol, olabilir.
Yok ya, yapamıyorum, yiyemiyorum, bir şey anlamıyorum.
Bunu fırından çıktı ya, üstüne poşet örtük yumuşaması için.
yumuşadı yumuşadı güzel.
Ya çok bekletmişim onu ben. Az kalsın üstünde.
Yok, çok güzel.
Kalsın diye.
Kıtır kıtır ama.
Hı hı. Ben bunu
Dişin var galiba. Sana bir şey diyeyim mi? Allah hayır etsin de elimde bugün bir sıkıntı vardı. Elimden düşürüyorum bir şeyleri.
hayırdır inşallah.
Vallahi.
Vallahi.
Şunu çöpe atacağım bir.
He?
Böyle değerli takipçilerimiz, gerçekten e, evlatlarımız bizim aynamızdır.
Çöpe mi?
Biz gençleri eleştirirken biz yaşama koşullarını, yaşama şeylerini, yani
Ona zeytinyağı koyun kız.
evde evde anne önceden bir mesela şey bakıyordu. Anne, babaanne, işte dede, çocuklar onlardan bir şeyler örnek kapıyorlardı. Onlar onları eğitiyorlardı.
Şimdikiler anne baba istemiyor. Eskidenlere e, gelinler mesela anne babayı büyüklere bakmak için cennet kapısını açmak için severek alırlardı. Şimdi şey kapıların kamerası varsa parası varsa da almıyorlar.
Parası varsa alıyorlar.
Kadın bir tanesi dedi ki ben dedi ki mesela e, kaynanayı yanına al. Dedi ki ne parası lazım ne kendisi lazım. E sen de yarın bir gün kaynana olacaksın. Sen ne olacaksın belli mi?
Kapının kamerasından bakıyorlar, kaynana oradaysa geri gidiyorlar. Açmıyorlar o kapıyı. Çok yanlış. Ama evinde bereket oluyor, ne huzur oluyor. Bunu tabii bilmiyor gençler. Büyük olan yerde her zaman bolluk, bereketlik var.
Bacım Allah Allah bizi gerçekten o duruma düşmesin diye tek dileğim.
Amin gerçekten çok kötü zamanlar.
Ee, yani konuşmuyorum artık.
Hele bizim zamanımız şimdi yine iyi çok şükür ama bugünümüze şükür elhamdülillah şey geriki gelen nesiller daha bir farklı olacak.
İnsan ne diyeceğini bazen bilmiyor.
Desene torunlarımız geriye doğru.
Allah da iyi günler göstersin. İnşallah böyle müebbetli, vicdanlı,
İnşallah hayırlı güzel evlat olurlar. Dilerim Allah'tan güzel evlat olurlar.
e, merhametli
Hiç anneyi babayı üzmezler.
Amin, amin. Tek dileğim de o zaten.
Cümlesin cümle kullarının evlatlarına.
Valla bu videomuz uzun olmuş olabilir ama işte arkadaşlar biraz da hani gençleri eleştirirken biz de aynayı kendimize çevirmemiz de gerekiyor. Ne verdik, ne alacağız, değil mi? Çocuklara güzel şeyler vermemiz.
Aynen öyle.
Tahinli. Ya, ya bacım sen bu kadar şeye niye uğraşıyorsun? Allah'ın kitabını seversin ya.
Ay neye uğraşıyorum? Bir şey yapmıyorum ya.
Senin yüzün gülüyor ya. Şöyle bir bardak çayı da içsek.
Olsun canım. Yumurtamı da getireyim geliyorum.
Biz de e, böyle işte değerli takipçilerim. Onlar şeker kullanıyorlar. Ben kullanmıyorum. Alaaddin'in lambası burada <laughs> hazır. Ee,
İşte öyle bir şey, e, Alaaddin'in lambası doğru söylüyor. Yani benim, ben şöyle diyeyim, kocanın adı neyse onun lambası olsun o. Herkesinki kocasının lambası. <laughs>
e,
Kocamız lamba yapıyor ya, benim adam şey biliyorsun, elinden gelmedik yok.
benim size Allah razı olsun.
Şurayı yap diyeyim, bunu yaparım. Gerçekten öyle.
Yapar. Allah razı olsun.
<coughs> Köyde ben giriş böyle açıktı. Dedim ki adam dedim, bana burayı saray yap. Ama yapayım yapayım diyor, tamam mı? Yeni evlendik. Acaba yapabilecek mi? Adam bir başladı. Ama bana hiçbir şey söylemedi. Arkadaş kapının kendisini, şu kapıları yaptı demirden. Çerçeveleri, ev, şeyin girişin çerçevelerini de kendi yaptı. Sadece bir hazır cam aldı.
Balkon giriş değil mi orası?
Evet. Orayı bana ama faryasını, yerlerini döşemesini, duvarları, her şeyi kendi yaptı.
Ha, güzel olmuş ama.
Şöyle bir baktım. Gerçekten sen saray yaptın ya dedim adama. Sarayı yaptı bana. Dedim.
İnsanın en, bu hayatta en büyük şansı eşidir.
Evet. Allah razı olsun eşimden.
Ben eşimizden Allah razı olsun valla.
Allah ne muradı varsa.
Zamanında ben çok çektim ama şimdi diyorum ya, bazen sabrın sonu selamettir. Şimdiki Allah'ıma hamdolsun. Ha, çekmeye muradına erme.
Ben de çok çektim bacı.
Ha, hep diyorum ya biz e, karakterlerimiz biz, biz he, bizi karakterlerimiz birbirimize yanaştırıyor.
Şöyle yumurtalarınızı tabaklarınıza koyacağım.
Aslında onun hikayesi, bunun hikayesi, hepimizin bir farklı hikayeleri var.
Ben çekiliyorum oradan.
Sesim çıkıyor. Herkesin farklı hikayeleri var. Farklı düşünceleri var. Ama ben e, Şükran komşumu tanıdığıma o kadar memnunum ki. Sen e, Vallahi Allah razı olsun.
Sizden de hepinizden.
İyi ki tanımışım. İyi ki işte ben işe giderken yolda böyle selamlaştık. Kaç sene oldu? yedi sekiz sene, yedi seneye yakın. Ben işe buraya geldiğim dönemde. yedi sene o falan oluyor.
Sen yedi sene mi oldu geleli?
Ay ne kadar güzel bir şey.
Ben buraya geleli on üç senem bitti bugün.
İşte onun sayesinde de ben böyle bir şey yaptım.
Sen buraya geleli yeni mi oldu Şükran?
Bir de şimdi arkadaşlar,
He?
on üç sene mi oldu? Daha yeni gelmiş ya.
Ben buraya geleli on üç sene oldu. Ben geldim zaten işe girdim.
Ha.
şimdi
Ordu'dan geldi.
Hı hı.
az
Şimdi fabrikaya
Bak
sözünüzü söz,
gireli de
onu hiç sormamıştım.
sözünüzü balla kesiyorum. Şimdi konuşmayı bazen e, unutuyorum, bilmiyorum değil. Ben hep dört, dört seneden geçkin zamandır hep böyle şeyde çalıştım. Fabrikada erkeklerin içinde çalıştım mesela. Erkek bölümünde bayan olarak ben tektim, yalan değil. Ama böyle orada bir konuşurum da o karşımdaki insanlara hani e, yanlış ima veririm, yanlış şey gibi. Hep böyle sus sus hani böyle sadece gerektiğinde konuştum, gerektiğinde ettim. Şimdi de yavaş yavaş mesela ben üç, üçten ayrılalı üç sene oldu. Yeni yeni mesela böyle hani e, saygıda kusur etmemek için erkeklerin yanında hani böyle öyle gerektiği için adabımı, edebimi bozmamak için sadece yemeklerini verirdim, çaylarını, temizliklerini yapardım.
öyle gerekiyor zaten.
Benim mutfağım vardı, oraya çekilirdim. Böyle e, de yani yeni yeni sizlerden sürçülisan ettiysem affola,
Teşekkürler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Altı
hakkınızı helal edin. Yani herkesin bir sorunları, sıkıntıları var.
Sen onu demek ki yüksek açtın hayalini.
İnşallah güzel günler görmek dileğiyle diyelim. Biz, bizlere afiyet olsun.
beklettiğim için.
Hı.
Ee, ellere sağlık olsun. Bizim
Aa, beklettiğim için aşkım.
Vallahi harika bir sofra.
Efendim?
Allah ellerine koluna sağlık versin.
Ne yapayım, misafirim var.
Kesesine bin bereket olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Kahvaltı yapacağız.
Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.